أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وإن خير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Cehmiyelere ve eş'arilere ve onlara kalkan olanlara reddiye derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde bid'at ehlinin kullanmış oldukları bir kaidenin batıl olduğunu izah edeceğiz. Beyanu ibtal isti'malil müteşabihi minel kelami fi takyidi kelamil a'immeti. Ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin sözlerini müteşabih olan sözlerle takyid etmenin batıl olduğunu izah edeceğiz. Şimdi geçenki derslerimizde bid'at ehli kimdir? Bid'at ehline karşı nasıl davranılması gerekir? Bid'at ehline karşı ehl-i sünnet alimleri nasıl tavır göstermişler? Bununla alakalı olan delilleri Kur'an'dan, sünnetten, sahabeden delilleri zikrettik. Bununla alakalı itikat kitaplarında zikredilmiş olan eserlerden bazılarını zikrettik. Bu mevzumuzla alakalı iki esas zikrettik. Birincisi, her kim ehl-i sünnetin usullerinden bir tanesine muhalefet ederse onun bid'at ve heva ehlinden olduğunu söyledik. Bu birinci esas, zikretmiş olduğumuz birinci kaide. İkinci kaide ise bid'at ehlinden olanlara Müslüman tavrını belli etmeli dedik. Onları hicret etmeli, onlarla oturmamalı, onlarla vakit geçirmemeli diye bununla alakalı olan eserleri, rivayetleri ne yaptık? Zikrettik. Şimdi bu iki kaide ehl-i sünnet vel cemaat alimlerin nezdinde sabit olan, mustakir olan, mühkem olan, kat'i olan kaidelerdendir. Bu kaidelerin üzerinde kesinlikle bir ihtilaf, bir tartışma, bir şüphe söz konusu olmamıştır ve olmayacaktır. Çünkü bu kaideler ehl-i sünnet alimlerinin nezdinde sabit, mustakir olan kaidelerdendir. Lakin bazı kitaplarda, bazı bölümlerde bu kaidelere zıt olan bazı cümleler, bazı kelimeler, bazı harfler zikredilmiş olabilir. Şimdi biz bu cümleleri, bu kelimeleri, hatta bu harfleri, yani kaidelere zıt olan, ehl-i sünnetin kaidelerine zıt olan bu cümleleri nasıl anlamamız gerekiyor? Ehl-i sünneti yahmilûnel muteşâbihe alel muhkem. Sünnet ehlinden olan kimseler müteşabih olan sözleri muhkeme göre anlarlar. Muhkem olan naslara, sözlere göre anlarlar. Ve yefhemûnehu alâ mâ yuvâfiqul muhkem. Muhkemi itibar ederler ve müteşabihi ona göre anlarlar. Müteşabih olan sözleri, müteşabih olan eserleri, müteşabih olan rivayetleri muhkem olanlara göre anlarlar. وَلَا يَنْقُضُونَ الْاُصُولَ الْمُحْكَمَةِ الْمُسْتَقِرَّةِ التي قررها الأئمة في كتبهم بحرف أو كلمة من هنا أو هناك. Ehl-i sünnet alimleri sabit olan, mustakir olan kaideleri, usulleri oradan buradan duyup da müteşabih olan kelimelerle, cümlelerle ne yapmazlar? O usulleri, kaideleri iptal etmezler. Bu şekilde davranmak ehl-i sünnetin metodunda yoktur. Muhkem olan bir nassı müteşabih olan bir nas ile iptal etmek ehl-i sünnetin metodundan değildir. Muhkem olan bir rivayeti, bir eseri müteşabih olan bir eser ile, bir rivayet ile iptal etmek ehl-i sünnetin metodundan değildir. Muhkem olan bir cümleyi, bir kelimeyi müteşabih olan bir cümle ile, bir kelime ile, bir harf ile iptal etmek ehl-i sünnetin metodunda yoktur. Bu tam aksine bidat ve heva ehlinin metodundandır. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Ali İmran suresinin 7. ayeti kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemât hunne ummul kitâb ve uharu muteşâbihât. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Sana kitabı indiren odur. Allah Subhanahu ve Teala'dır. O kitapta bazı ayetler mühkemdir. O mühkem olan ayetler kitabın anası olan ayetlerdir. Yani esası olan ayetlerdir. Diğer bazı ayetler ise müteşabihtir. Kalplerinde eğrilik bulunanlar fitne çıkarmak için ve ayetleri kendi hevalarına göre yorumlamak için müteşabih olan ayetlerin peşine düşerler. Halbuki o ayetlerin hakiki anlamını bir sadece Allah Subhanahu ve Teala bilir. İlimde derinleşenler derler ki ona iman ettik. Hepsi Rabbimizin katındandır. Ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alırlar. Bu ayet-i kerime hakkında Abdullah İbni Abbas şöyle demiştir. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ. Onlar müteşabih olan ayetlerin peşine düşerler. Kalpleri hastalıklı olanlar müteşabih olan ayetlerin peşine düşerler. قَالَ فَيَحْمِلُونَ الْمُحْكَمَ عَلَى الْمُتَشَابِهِ. Onlar mühkem olan ayeti kerimeleri müteşabih olanlarla karıştırırlar. وَالْمُتَشَابِهَ عَلَى الْمُحْكَمِ. Müteşabih olanları ise muhkem olanlarla karıştırırlar. وَيُلَبِّسُونَ فَلَبَّسَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Onlar telbis ederler, karıştırırlar. İnsanların kafalarını karıştırmak isterler ve bunu yaptıklarından dolayı, bu şekilde davrandıklarından dolayı Allah Subhanahu ve Teala onları dalalete sürükledi, diyor Abdullah İbni Abbas. İşte bu metot ehl-i sünnetin metotlarından değildir.
Ehl-i sünnet alimleri müteşabih olan ayeti kerimeleri muhkem olan ayeti kerimelere göre anlamışlar. Müteşabih olan rivayetleri muhkem olan rivayetlere göre anlamışlar. Tersini yapmamışlar. Veya muhkem olanı müteşabihe karıştırıp müteşabih olanı da muhkeme karıştırıp meseleyi bu şekilde ne yapmamışlar? Takdim etmemişler. Bu şekilde anlamamışlar mevzuları. Kâle Üthman ibn Sa'id el-Darimi fi Raddi alel Cehmiyye. Er-Raddu alel Cehmiyye kitabında Üthman ibn Sa'id el-Darimi şöyle demiştir. İnnellezî yuridu şuzûze anil hakki yettebi'u şâze min kavlil ulemâi ve yeteallaku bizellatihim. Hak'tan ayrılmak isteyen kişi yettebi'u şâze min kavlil ulemâi. Alimlerin sözlerinden şâz olanı itibar eder. Şâz olana tabi olur. Yani alimlerin sözlerinden müteşabih olanı itibar eder. Müteşabih olana tabi olur. Ve yeteallaku bizellatihim. Hak'tan ayrılmak isteyen alimlerin hatalarına veya müteşabih olan sözlerine yapışırlar, tutunurlar. O müteşabih olan sözleri, o hata olan sözleri ne yaparlar? İtibar edip onlara tutunurlar. وَالَّذ۪ي يَؤُمُّ الْحَقَّ ف۪ي نَفْسِهِ. Kendisi için hakkı isteyen kimse ise يَتَّبِعُ الْمَشْهُورَ مِنْ قَوْلِ جَمَاعَتِهِمْ وَيَنْقَلِبُ مَعَ جُمْهُورِهِمْ. Alimlerin meşhur olan, muhkem olan, bilinen sözlerine tabi olurlar. وَيَنْقَلِبُ مَعَ جُمْهُورِهِمْ. Yani cumhur ulema ile beraber olurlar. Selefin anlayışını, genel bir şekilde selefin anlayışını itibar ederler. Onlar şâz olan görüşleri, düşünceleri itibar etmezler. فَهُمَا آيَتَانِ بَيِّنَتَانِ يُسْتَدَلُّ بِهِمَا عَلَى اتِّبَاعِ الرَّجُلِ وَعَلَى ابْتِدَاعِهِ. İşte bu iki alamet kişinin sünnet üzere, sünnet veya bid'at üzere olduğunu anlamak için yeterlidir. Ayeten alamettir. Eğer ki kişi muhkem olana tabi oluyorsa, selef ulemanın genel anlayışına tabi oluyorsa, kat'i olan, muhkem olan sözlere, eserlere, rivayetlere tabi oluyorsa, onları itibar ediyorsa, onun sünnete tabi olan bir kimse olduğunu bilesin. Bu onun sünnet üzere olduğuna dair bir alamettir, bir işarettir. Lakin eğer ki oradan buradan duyduğu müteşabih olan sözleri itibar edip de onları ön plana çıkarıyor ise, sürekli onları konuşuyor ise, alimlerin hatalarını veya şaz olan görüşlerini veya bazı kitaplarda, bazı bölümlerde bu kaidelere zıt olan bazı cümleler okuyup da onları itibar ediyor ise bu adamın da bid'at ehlinden olduğunu bilesin. Bu onun bir mübtedi' olduğuna işarettir, delalet etmektedir. Tevhid ve sünnet üzere olan Müslüman, ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin kaidelerini, usullerini itibar eder. Ve eğer ki bir kitapta müteşabih olan bir söz okur ise veya birinden müteşabih olan bir söz işitir ise o sözü duymuş olduğu veya okumuş olduğu o sözü muhkem olan kaidelere göre anlar ve anlamak ister. Bid'at ehlinin yaptığı gibi bir kelimeden veya bir cümleden ötürü sabit olan usulleri, kaideleri yok etmeye çalışmaz. Görüyorsunuz günümüzde cehmiyelere, eş'arilere, genel bir şekilde bid'at ehline kalkan olanlar ne yapıyorlar? Ne yapmak istiyorlar? Okumuş oldukları veya duymuş oldukları bazı müteşabih sözler üzerinden, bazı müteşabih rivayetler üzerinden sabit olan, müstakir olan kaideleri, usulleri, esasları yıkmak isterler, yok etmek isterler. Sürekli sabit olan usulleri, kaideleri yok etmek için, yıkmak için müteşabih olan sözler araştırırlar. İşte bakın şu kitapta şöyle bir cümle buldum. İşte şu tarih kitabında şu alim hakkında veya şu kişi hakkında falan alim şöyle şöyle demiş veya falan alim şu kişi hakkında şöyle şöyle rivayet etmiş diyerek müteşabih olan naslarla, müteşabih olan eserlerle, müteşabih olan sözlerle sabit, müstakir, muhkem olan kaideleri yok etmeye çalışırlar. Allah'ın müstehan. Ve la yef'alu hâzâ illa kullu mubtedi'in zâl. Bunu bir sadece dalalet içerisinde olan bir bid'at ehli yapar. En mühim, ehli sünnet alimleri bu usulleri, kaideleri bir arada zikretmek için bununla alakalı kitaplar yazmışlar. İtikat kitapları yazmışlar. Bu kitaplarda bu usuller ile alakalı olan bütün sözleri, selef alimlerinin sözlerini, tabiinlerin, sahabelerin sözlerini ne yapmışlar? Zikretmişler. Bunlar ise bu kitapları itibar etmeleri gerekirken ne yaptılar? Müteşabih olan sözlerle bu asıl sayılan kitapları yok etmeye çalıştılar. Veya eleştirdiler. Veya bu kitaplarda zikredilen usulleri, kaideleri iptal etmek istediler. Sen de bunların getirmiş oldukları cümleleri, müteşabih olan sözleri muhkem olan kaidelere göre anlattığında hayır sen ne yapıyorsun? Tevil ediyorsun derler. Veya işte sen bu cümlelere farklı manalar veriyorsun derler. Subhanallah. Ehl-i sünnet alimleri kaideleri, usulleri asıl alırlardı. Müteşabih olan cümleleri, rivayetleri ise bu asıl olan kaidelere göre anlarlardı. Bid'at ehli ise tam aksini yapıyorlar. Müteşabih olan kelimeleri, cümleleri, rivayetleri asıl alıp mühkem olan kaideleri onlara göre anlıyorlar. Allah-u müstehan. Bu da dalalettir. Dalaletin ta kendisidir. Bu kaideyi anlayan Allah'ın izniyle cehmiyelere, eş'arilere, Bid'at ehline kalkan olanların getirmiş oldukları sözlerden etkilenmez. Onların getirmiş oldukları sözlerin onun üzerinde, tevhid ve sünnet sahibi olan kimsenin üzerinde hiçbir etkisi olmaz. Kaidelere, usullere muhalif olduğu görünse bile, o şekilde olduğu anlaşılsa bile kesinlikle tesir altında kalmaz. Ona hiçbir zarar vermez. Çünkü meseleleri nasıl anlayacağını bildiğinden dolayı bu gibi müteşabih olan sözlere karşı nasıl davranacağını bilir. Doğru metot ile, doğru menheç ile bu sözleri analize eder ve bir sonuca ulaşır. O müteşabih olan söze bir anlam veremese bile, onu nasıl anlayacağını bilemese bile, muhkem olan kaidelere, usullere tutunduğu için, asıl aldığı için o müteşabih olan sözün onun üzerinde hiçbir etkisi, zararı olmayacaktır ve olmaz. Müteşabih olan sözlere illa bir anlam vermeliyiz diye bir kaide yoktur. Kimisi müteşabih olan o söze bir anlam verebilir, mühkem olan kaidelerle bir araya getirebilir. Kimisi de bunu yapamaz. Lakin sen asıl olarak muhkem olan kaideleri alır isen Allah'ın izniyle müteşabih olan lafızlara, cümlelere, bid'at ehlinin getirmiş oldukları müteşabih rivayetlere ne yapmazsın? Onların bu rivayetlerinden etkilenmezsin. Mesela El-İmam Ahmed İbn Hanbel ve diğer sünnet imamları bir ravi hakkında onun cehmi olduğunu söylemiş olabilirler. Bazı tarih kitaplarında veya tabakat kitaplarında veya El-Cerh ve Ta'dil kitaplarında bir ravi hakkında onun mesela cehmi olduğunu veya kaderi olduğunu söylemiş olabilirler. Sonradan ehl-i sünnet imamlarından bir tanesi bu raviden bir rivayet nakleder ise bunu ne yaparlar? Bunu kendileri için delil alırlar. Derler ki bakın ehl-i sünnet alimlerinden bazıları onun cehmi olduğunu söylüyorlar. Onlardan bazıları ise ondan rivayet ediyorlar. Bu bizlere cehmiyelerin tekfiriyle alakalı ehl-i sünnet alimlerinin ittifak etmediğini gösteriyor diyorlar. Bu gibi müteşabih olan durumları zikrederek ne yapmak istiyorlar? Usulleri, kaideleri yok etmek istiyorlar. Subhanallah. Bu bizlere neyi gösteriyor? Bunların seleften bizlere gelmiş olan tevhid kitaplarının ehemmiyetini anlamadıklarını gösteriyor. Neden? Çünkü selef alimleri bu akide kitaplarını, musned olan bu akide kitaplarını yazdıklarında bunu bir maksat için yazmışlardır. Ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin akidesini beyan etmek için bu kitapları yazmışlardır. Sen tarih kitaplarından veya tabakat veya el-cerh ve te'dil kitaplarından bir kelime, bir cümle alıp da itikat kitaplarından muhalefet edip bu esasları yok edebiliyorsan veya hiç sayabiliyorsan bu senin bu kitapların ehemmiyetini anlamadığını gösterir. Tevhidin, sünnetin ehemmiyetini anlamadığını gösterir. Selef alimlerinin bizlere zikretmiş oldukları kaideleri itibar etmediğini gösterir. Onların anlayışını itibar etmediğini gösterir. Subhanallah. Sen tabakat kitaplarından bir cümle alıp da itikat kitaplarında zikredilen usulleri yok edemezsin. Bunu yapsa yapsa ancak bir cahil yapar. Bu birincisi. İkincisi, o sizin cehmi veya kaderi dediğiniz raviden eğer ki ehli sünnet alimlerinden bir tanesi rivayet ettiyse ondan belki rivayet etmiştir, lakin onun cehmi olduğunu bilmemiş olabilir. Çünkü bazı cehmiyeler kendi akidelerini gizlerlerdi. Ve bununla alakalı bazı eserler de var. Bazı rivayetler de var. Bazı cehmiyeler, bazı kaderiler akidelerini gizlerlerdi. Sonradan güç sahibi olduklarında akidelerini beyan eden cehmiyeler vardır. Dolayısıyla eğer ki onun bir cehmi olduğunu bilmeden ondan rivayet ettiyse sen bunu alıp da sabit olan usulleri, müstakir olan kaideleri ne yapamazsın? Böyle bir şey ile yıkamazsın. Böyle bir anlayış ile, böyle bir vaka ile bu usulleri yıkamazsın, yok edemezsin. Üçüncüsü veya dördüncüsü, bid'at ehlinden olan falan ravilerden ehl-i sünnet alimleri rivayet etmişlerdir diyerek bu usulleri yıkmak isterler. Tamam, olabilir. Lakin siz cehmiyeleri bütün fırkalara, taifelere kıyas edemezsiniz ki. Kimi fırka vardır, ehl-i sünnet alimleri onları tekfir etmemiştir. Sadece onları bid'at ehlinden saymışlardır. Siz ehl-i sünnet alimlerinden bazıları o fırkalara, yani bid'at ehlinden sayılan o fırkalardan bazı ravilerden rivayet etmiş olmalarını ele alarak cehmiyelere kalkan olamazsınız ki. Cehmiyelere, eş'arilere kalkan olamazsınız ki. Çünkü ehl-i sünnet alimleri bütün fırkaları aynı kefeye koymamışlar. Kimisini tekfir etmişler, kimisini ise bid'at ehlinden saymışlar. Bu da açık bir şekilde selef kitaplarında mevcuttur. Buna benzeri birçok örnek vardır. Siz bu gibi müteşabih olan örnekleri ele alarak tarih kitaplarından, tabakat, cerh ve ta'dil kitaplarından bazı örnekler alarak usulleri, asılları ne yapamazsınız? Bunları yok etmeye çalışamazsınız veya bunları yok edemezsiniz. Bu kişiyi dalalete götürür. Katade şöyle diyor. وَاتَّبَعُوا مَا تَشَابَهَ مِنْهُ فَهَلَكُوا بَيْنَ ذَٰلِكَ. Onlar müteşabih olanlara tabi oldular. Müteşabih olanların peşinden gittiler. فَهَلَكُوا بَيْنَ ذَٰلِكَ. Ve kendilerini helak ettiler. Ve böylelikle kendilerini helak ettiler. Allahu müstean. جاء في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تبارك وتعالى: منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا ve ma yezekkeru illa ulul albab. Bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra Ayşe radıyallahu anha Resulullah aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini bizlere aktarmıştır. فَاِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ سَمَّ اللّٰهُ فَاحْذَرُوهُمْ. Eğer ki müteşabih olan ayetlere tabi olanları görürseniz, müteşabih olan ayetlere tabi olanları görürseniz, فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ سَمَّ اللّٰهُ, işte onlar Allah Subhanahu ve Teala'nın bu ayeti kerimede zikretmiş olduğu kimselerdir. فَاحْذَرُوهُمْ, onlardan uzak durun. Onlardan uzak durun. Onlardan sakının diyor aleyhi es-salatu vesselam. Şunu iyi anlayın. Bid'at ehlinden olan her bir taife, her bir fırka müteşabih olan sözleri, nasları veya rivayetleri ele aldıklarından dolayı dalalete düşmüşlerdir. Hariciler müteşabih olan sözleri ele aldıklarından dolayı dalalete düşmüşlerdir. Cehmiyeler aynı şekilde, mürciyeler aynı şekilde, Rafiziler, Kaderiler aynı şekilde. Bütün bid'at ehlinden olan fırkalar, taifeler müteşabih olan nasları ele aldıklarından dolayı dalalete düştüler. İşte onları görürseniz onlardan sakının, onlardan uzak durun. فَاحْذَرُوهُمْ فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ سَمَّ اللّٰهُ فَاحْذَرُوهُمْ. Onlar Allah Subhanahu ve Teala'nın ayet-i kerimede zikretmiş olduğu kimselerdir. Onlardan sakının diyor aleyhi es-salatu vesselam. Böylelikle bu kaideyi de kısa ve öz olarak anlatmış olduk. İnşallah bu meseleleri daha geniş ve detaylı bir şekilde ele alacağız. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muvaffak eylesin. Bununla yetinelim inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.